Düzce'de vahşi depolamanın önüne geçilmesinin sağlanmasının yanında atıklardan enerji ve gübre elde ederek Düzce ve ülke ekonomisine katkı sağlanmasına katı atık ayrıştırma, işleme ve enerji üretim tesisinin dokuz aylık çalışma sonuçları açıklandı. Söz konusu atıkların ekonomik değer olarak geri dönüşümlerini de rakamsal olarak değerlendiren Başkan Doktor Faruk Özlü, çöpün enerjiden gübreye, yakıttan dolgu malzemesine kadar farklı şekillerde ekonomik değer olarak dönüştürülebileceği gerçeğini görmeliyiz. Ocak ayından itibaren tesise giren atıklardan beş milyon dört yüz yirmi bin metreküp biyogaz üretimi sağlarken dokuz bin dört yüz on megawatt elektrik enerjisi üretmiş bulunmaktayız. beş bin yüz hanenin dokuz aylık elektrik ihtiyacına denk gelen bu üretimle geçen yılın aynı dönemine göre yüzde kırklık bir artış sağlamış olduk dedi. Tesisin hava kirliliğiyle mücadelede de çok önemli bir yer teşkil ettiğine dikkat çeken Başkan Özlü, çöplerin bertaraf edilmesi neticesinde dört milyon yüz yetmiş yedi bin beş yüz kilogram karbondioksitin atmosfere salınımının da önüne geçildiğini paylaştı. Özlü, yüz seksen beş bin yedi yüz ağaç eşdeğeri kadar atmosferden karbondioksitin tutulduğunu da ifade etti. dokuz aylık dönem içerisinde yine hava kirliliğine destek çalışmaları çerçevesinde bir milyon üç yüz kırk beş bin kilogram kömür tüketiminin engellendiğini söyleyen Başkan Doktor Faruk Özlü, ayrıca üç bin aracın trafikten çekilmesine eşdeğer olarak karbon yayılımının da tesis çalışmaları sayesinde engellendiğini sözlerine ekledi.